Ağustos ayında da sevdiğim pusulan geldi. Dostun ağladı da düşmanın güldü. Bütün yavruların da peşime düştü. Bu ayrılık beni mahvetti çakırım. Omuz omuza da çakırım endük dereye. Çiğdem de karışmış dana gülen hergize. Bu yıl bayramını da yalnız et. Benden selam söyle ama suza. Dağlar aktı ve diyor çakırım, kaşı yıktı ve diyor. Ne demişim ben sana, bana küstün gidiyor. Salını sallanı da sevdim, nereden geliyorsun? Yok sana sürününden çobanı mıdın? Bir sen aldı bir selamın almadım. Senden ayrılığından anam derdinde miydin? Irmak kıyısında dana çalı lastik. Canım sana kurban dana kollarım yastık. Tanrı selamını dana aradan kestik. Gizli selamlarını da canım durmasın gelsin. Irmak kıyısına da ener kederim. Anam senin çektiğinden benim kaderim. Düş peşime de diyar diyar giderim. Büktü belimi de canım senin ayrılığın. Oh. Armutun dalına dana konan kuş kuş mudu? Kesildi mektubunden anam yollar kış mıdı? Altı oldu bir selamın almadım. Senin varında demir miydi taş mıydı? Çırgın urganıyım sevdim, üstün yorganıyım.
Hangi yoldan gelirsen o yolun kurbanıyım aslanım. Ata bindim başı yok çakırım, everinin kaşı yok. Şarda bir kayıp ölmüş deme, yanında yoldaş yok yok. Ulu yolculkası da çakırım bükülü eder. Keküller omuza da dökülü eder. Gurbet ellere.